Otoyol işçilerini taşıyan minibüs devrildi, on dört yaralı. Niğde otoyolunun Aksaray'ın Sarıyahşi ilçesi bölümünde işçi servisinin devrilmesi sonucu on dört işçi yaralandı. Ankara-Niğde otoyolunun Aksaray'ın Sarıyahşi ilçesi bölümünde işçi servisinin devrilmesi sonucu on dört işçi yaralandı. Kaza saat yirmi üç sıralarında Ankara-Niğde otoyolu Aksaray'ın Sarıyahşi ilçesi yakınlarında meydana geldi. Trafiğe kapalı olan otoyolda çalışan işçileri taşıyan Mustafa Sönmez yönetimindeki altmış sekiz A A V sekiz yüz otuz dört plakalı minibüs sürücüsünün direksiyon hakimiyetini yitirmesi sonucu devrildi. Kazada sürücü Mustafa Sönmez ile araçta bulunan on üç işçi yaralandı. Yaralılar kaza yerine gelen ambulanslarla Kırşehir, Sarıyahşi ve Aksaray devlet hastanelerine kaldırıldı. Kırşehir'de tedaviye alınan iki işçinin sağlık durumunun ağır olduğu belirtildi. İşçilerin gece mesaisi sonrası Sarıyahşi ilçesinde bulunan şantiyeye gittikleri ise edinilen bilgiler arasında.
Otobandan. Otoban mı? Yeni yapılan otoban mı? Ayaklarına basar.
Merkez elli doksan. elli doksan dinliyorum efendim. otuz dört Niğde Laleli otuz beş yetmiş dokuz. Niğde Laleli otuz beş yetmiş dokuz. Siyah Mercedes minibüs. Giriş yapıyor.